Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Taylan, yanımda Emre var. Skywars serimizin 3. bölümüyle
Sanırım yanımda değilsin.
karşınızdayım. Yan yanayız oğlum. Aynı gördüm seni. Bakın ismim mavi yazıyor.
Ha.
VIP'yim. Benim tam düzeldi. Allah. Ne oldu lan? Ha işte. İnşallah kar topu yemeyiz. Sakat yerdeyiz şu anda.
Şu an Skyblock gibi olan yerde misin sen?
Ay, bir şey diyeceğim. İçimden bir ses senin tekrar öleceğini söylüyor.
<laughs> Aynen. O ses bana da geliyor.
Ay, geçen videoda da adamı öldürdüm.
Matkap sesi mi? Matkap sesi mi geliyor?
Ya yanda inşaat var.
<laughs>
Beyler özür dilerim. Abi adam bastırdıkça bastırıyor ya. Bir yarım saattir böyle. Allah kastı. O iki adam kestim lan. İkisini de ben kestim. Aşağı attım. Evet çok güzel oldu. 5 point geldim. Kardeş proluğumu izlersin artık videoda. İnşallah bir abone gelir de 31 aboneye ulaşırız.
Oturuyor.
Abi daha demin 31'dim. Bir baktım 30 olmuşum.
<laughs>
Böyle çok iğrenç bir şey. Ağladım ya.
Aynen.
Aa, abi odun bitti lan.
Slay seni görüyorum. Tahtalı.
Abi odun bitti.
Ben de oyun bitti diye anladım.
Ya sen nerenle dinliyorsun oğlum beni?
<laughs>
Ortaya ölmedin tamam aferin.
İnşallah bir kar topu atma.
Ben ortaya gidiyorum. Ortaya gelebilir misin? Ha ortaya gel, ortaya, seni görüyorum.
Orta orada mıymış? Ha.
Adam benim adama mı geliyor bir saniye?
Ben senin adanına gel.
Oha! Adam uçmuş lan. Adamı keseceğiz ama mecbur. Kardeş ortada buluşalım.
Ben ortaya geldim bile.
Görüyorum zaten seni. Taş blokla gidiyorsun. Ben ahşapçıyım oğlum.
Kırık taş.
Ahşap.
Taş bitti. <laughs> Ben de ahşap yapacağım.
<laughs> Ben de 31 tane taş var.
<laughs>
Dur gösteririm. Videoda izlersin. Yani çıkmazsa bile gösteririm sana. <laughs> 31 taş ya abi. Cenabetim.
Abone. <laughs> Taş.
Oo, hiçbir şey çıkmadı. Güzel çıktı aslında.
Helal. O ayran var.
Abi,
Ayran kılıç.
bende ayran kılıç yok. Bende normal kılıç.
<laughs> Aşağı uçtum.
Ya bak geri zekalısın oğlum. Ben adama gidiyorum. Bekle. Allah ölüyordum lan, ölmedim. Allah. Her neyse. Bu video zevkli oldu ama atacağım ya. <laughs> O adamı görsen adam nerelere gitmiş. Gel hele gel. Gel hele. Kapı çaldı.
Bu ne biçim kapı?
Güzel. 3 A.
<laughs> Sanki siren çalıyor.
Oha adam nerelere gitmiş lan. Beni zorlar ha.
Her neyse. <laughs> Abi zevkliydi ama ya.
Aynen, keşke ölmeyeydim.
İki adam kestim ben. Ya yine de atacağım. Kazansam bile atacağım falan. Kazansam bile. Gel hele gel. Gel. Bırakın gelsin.
Bırak lan gelsin. Gel la gel.
Parkur yapacağım. Parkur. Ananı. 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 Adam nerede? Eğiliyor.
Adam kestim. Oha. <laughs>
Adam nerede?
Taylan adam kestim ha.
Yo. Girdin mi sen?
Aha.
Adam nerede? Aa.
Oha ya, adamın 10.600, adamın
Ana abi.
10.651. Ha.
Abi öleceğim.
Oyuna başlamadan bug'la şeye sandık almaya çalışıyorum.
Gel hadi. GG. Evet arkadaşlar. 3. bölümle karşınızdaydım. Bugün iki video gelecek. Yarın gelmeyecek. Evet.
Yarın gel.
İyi günler, iyi oyunlar. Öbür video Tolga'yla. Hadi.